Golden League İzmir iki bin bir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda playoff birinci tur mücadelesinde, düzeltiyorum, playoff çeyrek final birinci tur mücadelesinde Grim Reaper'ı Tekin'in son dakika golüyle eleyen Ballıkuyu City karşısında bugün Golden King karşısında farklı galibiyet alan Aktaş Muhasebe'yle oynuyor. Hakem düdüğünü çaldı, faul. Tabii çift maç oynanan mücadele. İlk maçındayız. Çok büyük bir fark. Büyük avantaj olur. Önde olmak bile avantaj olur. Psikolojik üstünlüğü elinize alırsınız. Her şeyin bittiği maç olmayacak belki ama her şeyin bittiği maça büyük hazırlık olacak. Davut. Geçemiyor Davut. Bir taç. Ozi uzun gönderdi. Tolga döndü geriye. Seyit Ali Çakmak. Yükselen bir top. Kontrol geliyor. Orada kale, orada Pogba girdi araya. Tolga gönderiyor Emre Yavaş. Emre gönderdi. Doğukan'la Sercan'ın mücadelesi. Davut Baran. Davut Baran. Davut Baran. Karizmasıyla herkesi mest eden bir isim. Yunus. Yunus. Geçemiyor Yunus. Oyun devam ediyor. Doğukan. Doğukan ters bir top oluyor. Kadir Baran. Kadir Baran uzun gönderiyor. Tabii Ballıkuyu. Playoff özelinde konuşuyorum. Bir maç özelinde konuşuyorum. Ne yaptığını bilen, çok daha sistematik bir takım haline geldi. Hem defansta hem ofansta istediklerini yapabiliyorlar. Grim Reaper maçında kolay goller yediler. Acemilik ettiler bazı gollerde ama istediklerinde kazanabildiklerini gösterdiler. Nefis hareket Tekin Baran. Oyna diyor hakem. Oyunda düzeltiyorum Mahsun Aydın. Tabi Baran çok alınca orada bir kafa karıştı. Attı terse doğru Doğukan kontrolü. Doğukan o da yılın Golden Boy'una aday. Şimdi Tolga. Tolga şık hareketler. Döndü geriye Paul Pogba. Pogba bileklerini hakim. Nefis vurdu. Mardinli Marcelo. İzin vermiyor. Oyun devam ediyor Sercan. Tolga. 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 Tolga bıraktı araya Emre Yavaş dışarı vuruyor Yavaş. Emre Yavaş dışarı vuruyor. Oyun devam ediyor. Bir taç. Masum. Pasını gönderdi Tolga. Tolga! Harika gol! Enfes gol! Müthiş gol! Müthiş! bir sıfır oluyor. Aktaş Muhasebe bir sıfır önde.
Pasta oynadı. Tolga, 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 Tolga vurdu üst ağlardan sekti geldi Bekir. Bekir uzun gönderiyor, kontrol geldi. Şık hareketler. Mahsun, Mahsun Aydın, Mahsun Aydın! Harika bir gol, harika! Gole doyuyoruz bugün. Ballıkuyu yaptı şovunu, bir bir. Artık son on dakikanın içerisindeyiz. Emre Yavaş. Emre anlaşamadılar bir türlü. Yunus. Kadir Baran. Kadir çevirdi Doğukan. En geriye kadar Ali. Yılın defansına aday. Uzun gönderiyor Ali. Ters bir top. Doğukan Aklar. Şimdi Sercan. Geçen senenin M V P adayı. Bu sene de aday gösterilebilirdi. Çok etkili bir isim ama turnuvaya geç katıldı. Adaylığı tabii bu yüzden zora girdi. Bir taç. Seyit Ali. Tolga. Bıraktı Yunus'a. Şimdi çevrilen bir top. Şık kontrol Tekin Baran. Tekin Baran çeviriyor. İçeri doğru Mahsun bıraktı. Davut Baran. Davut. Davut. Kaleciyi de geçti. Topu ağlarla buluşturamaz. Oyun devam ediyor. Tolga. Pogba. Tolga. Sercan. Sercan Pirinç yaptı şovunu. iki bir oldu. Sercan'ın golü. Pas oynandı. Doğukan. Davut Baran. Doğukan. Doğukan o bıraktı Davut Baran. Davut çeviriyor Mahsun Aydın. Mahsun Aydın dışarı vuruyor Mahsun Aydın. Kullanılacak orada, kale vuruşu kullanılacak. Mücadelede iki birlik Aktaş muhasebe üstünlüğü var. Tabi sesimden dolayı izleyenlerden özür dilerim ama yoğun maç temposu. Sesim açısı zarar gördü biraz Sercan. O bıraktı Sercan. Sercan çeviriyor orada Kadir Baran. Kadir. O bıraktı Mahsun. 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 Top halen onda. Mahsun dönüyor. Mahsun Aydın. Davut Baran. Davut çeviriyor. Seyit Ali ters bir top. Mahsun Aydın dışarıda. Geldi. Orada savunmadan dönüyor.
üç bir önde Aktaş Muhasebe. Uzun gönderdi. Tekin Baran. Kadir Baran. Şık hareketler. Pasta oynadı. Kadir Baran karşı karşıya. Kadir Baran çeviriyor. Kaleye paralel dışarıda. Taç atışı Aktaş Muhasebe ekibinin. Oğuzhan orada kullanacak. Oğuzhan. Baktı içeri, Yunus var uzun. Bekir'le eşleşmiş. Yunus dokundu, dışarı gidiyor. Davut Baran pasla oynadı. Kadir Baran. Orada Yunus girdi araya. Yunus. Yunus bıraktı. Emre Yavaş çok tehlikeli. Emre. Emre. Bekir şık müdahale. Kadir'le çıkıyorlar. Avantaj. Avantaj oynuyorlar. Sıkıştı köşeye. Orada çevirdi bir köşe vuruşu. Ballıkuyu köşe vuruşunu kullanacak. Gol için en doğru zaman. İçeri doğru gönderildi. Kale! En doğru zaman dedim. Gol de geldi. üç iki oldu. Tekin Baran attı. Ballıkuyu iki. Aktaş Muhasebe. Oyun devam ediyor. üç iki oldu. Fark bir. Böyle biterse Aktaş Muhasebe bir farkla gelecek derken Emre Yavaş. Çok tehlikeli plaseleri var. Emre Yavaş direkte patlıyor. Oyun devam ediyor. Pasta oynandı. Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir Baran gönderdi. Direkte patladı. Dönen bir top. Dışarı gidiyor Mahsun Aydın. Şimdi kontrol Doğukan Aklar. Uzun gönderiyor Doğukan. Bekir karşıladı. Doğukan. Bir Doğukan pasını gönderdi. Bekir. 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 Çevirdi, orada geçmiyor. Arkaya doğru. Brezilyalı Marcelo'nun Madrid'le yirmi beş kupası var. Bakalım Mardinli Marcelo'nun Ballıkuyu'yla bir kupası olacak mı? Arkaya doğru bir top. Üst ağlardan sekiyor. Emre Yavaş. Emre çevirdi. Şık kontrol Pogba. Geçit yok. Yeniden Pogba. Bir taç. Pasını gönderdi. Tolga'dan şık pas. Emre Yavaş aldı önüne. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Emre Yavaş çevirdi. Tolga. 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 Vuramadı Tolga. Geçemedi Tolga. Uzun bir top Yunus'a kadar geliyor Yunus. Yunus bıraktı. O da yılın defansına da Yunus gönderdi. Pogba. Pogba. O bıraktı. Kontrol. İçeri doğru çevirdi.
Şık bir hareket. Oyunda kalır mı? Oyunda kaldı. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Geçit yok. Emre Yavaş. Döndü geriye Emre Yavaş. Doğukan Aklar. Yunus. Yunus hata yaptı. Mahsun Aydın. Mahsun attı. Mahsun. üç üç. üç üç. Ballıkuyu geri geldi. Skor üç üçe geldi. Emre Yavaş. Tersi bir top. Yine Mahsun. Yine Mahsun. Yine Mahsun. Yine gol. Yine Mahsun. Yine gol. Gol geldi. Mahsun attı. dört üç oluyor. dört. Mahsun atıyor. dört üç oluyor. Mahsun Aydın'ın golü. Skor dört üç. Oyun devam ediyor. Davut Baran. Davut uzun gönderdi. Mahsun Aydın indirdi ama. Bir taç Aktaş Muhasebe'nin. Yunus. Yunus uzun gönderdi. Kontrol geldi. Top Ballıkuyu'da kaldı. Enes'in orada isyanları vardı gelin diye ama takım arkadaşları uyumadı ona. Şimdi orada Doğukan. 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 Doğukan çeviriyor ama bir taç. Kadir Baran, Doğukan, Enesay, düzeltiyorum Oğuzhan, Tekin Baran. Az farkla dışarıda. Hakem beş dakika uzatmayı gösterdi. Enes atıldı oyundan. Aktaş Muhasebe için iyi bir maç geçmiyor. Bir taç. Gönderdi. Şık hareket. Orada bir taç. Bekir. Bekir gönderdi. Tekin Baran. Tekin Baran vuruyor. Dönen bir top. Mahsun Aydın çevirdi. Kontrol. Davut Baran. Davut Baran. Top ağlarda gol.
Şimdi serbest vuruş. Emre geldi. Emre vurdu. Direkte patladı. Hakem verdi golü, gol. Verdi golü, gol. Aktaş Muhasebe beş dörde getiriyor. Bir. Kale. altı dört. Mahsun Aydın. Roket attı, roket. Oyun devam ediyor. Uzun bir top. Şık kontrol. Orada. Kale! Tolga! altı beş. Fark bire düştü. Fark bire düştü. altı kişi yılmıyor, yıkılmıyor Aktaş Muhasebe. Devam ediyor. Arkaya doğru gönderildi. Davut Baran aldı. Davut uzun gönderdi. Son müdahale Ballıkuyu'dan bir taç. Tolga. Yunus. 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 Sercan. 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 Sercan dokundu. Çevirdi içeri doğru. Tekin dokunuyor. Bir taç. Hakem artık saatine bakıyor.
Hatta bitirecek. Bak bekle, hatta bitirecek.
Sercan gönderdi içeriye. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan çevirdi. Ali. Ali gönderdi. Herkesi geçti. Yunus. Yunus. Yunus bastı topa. Yunus gönderdi terse. Sercan Pirinç beraberlik için bastırıyor. Aktaş Muhasebe. Uzun bir top. Bir taç Aktaş Muhasebe'nin.
Hoca bitmedi mi artık?
Bir taç daha gönderiyor Aktaş Muhasebe içeri doğru Bekir. Karşıladı orada. Davut. Oktay düzeltiyorum. Aldı önünde Oktay. Belki de son fırsat. Oktay. Mahsun Aydın. Oktay. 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 Oktay vurdu. Mahsun! Mahsun attı, yedi beş. Son düdük çalıyor. Ballıkuyu iki.